Ciddi anlamda bütçeleriniz yoksa zaten sağlık turizmine girmenin bir anlamı da yok. Çünkü başarılı olunamaz. Bir kere sağlık turizmi gerçekten iyi bir yatırım ister. Ama hepsinden önemlisi iyi satış uzmanları ister. Ülke sayısını azaltmak çok önemli. Yani bugün işte saç ekimde Türkiye'ye gelen ülkeler bellidir mesela. Yani kalkıp Mozambik'e çıkmayın, değil mi? E, İtal İtalya iyidir o konuda, İngiltere iyidir, Orta Doğu iyidir vesaire vesaire. Bunlar liste halinde sürekli elimizde var zaten. Keza işte obezite cerrahisi için Türkiye'ye gelenler, estetik için gibi gelen ülkelerin hepsi belli aslında. Bunların tamamını sosyal medya üzerinden reklamlar çıkılabilir. Bununla ilgili Google reklamları yapılabilir ki mutlaka Google reklamları da yapılmalı ama şöyle bir hata var Google reklamlarında. Ben sağlık sektöründe çok fazla gördüğüm bir problem var bu konuda. E, kişi yazmış mesela, diyelim ki diş kliniği. Ben işte diyor İtalya'da, İtalya'da reklam çıkacağım. Tamam. İşte implant klinik yazınca ben çıkayım. Tamam da yani şimdi İtalya'da birisi implant klinik yaptığı zaman muhtemelen kendi şehrindeki kişileri arıyor. Sen orada yanlış bir hamle yapıyorsun. İmplant klinik Türkiye doğru arama. Dental klinik, implant klinik. Çünkü implant kliniği yani standartta dental klinik diye aramalar var. Fakat implant klinik daha yüksek, daha fazla.